Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size bu modelimizin yapım aşamasını anlatacağım. Kum boncuk kullanıyorum. Cam kum boncuk. Alt kısmını göstermeyeceğim arkadaşlar. Telefonumda fazla yeterli hafızam yok. Alt kısım için iki zincir çekip tığım ucuna bir dolayıp iki iki de çıktım. Şöyle küçük kafesler yapıyorum. Her yuvaya batarak üst kısmını göstereceğiz. Hemen şöyle başlıyorum. Siyah zaten ipimiz. Başlangıç noktası gibi başlayacağım arkadaşlar. Sık iğne ile hemen şu kafesimizin içerisine giriyorum. Bir tane zincir çektim. Bir tane boncuk alıyorum. Şöyle boncuğumu aldım. Tığımı ipimden çıkardım. Hemen arkadan boncuğumun içerisinden girdim. Tığımla tekrar ipimi aldım. Çıktım boncuğumun içinden. Tığımın ucuna iki doladım. Hemen bakın bir tane kafes atlıyorum. Diğer yuvaya geçiyorum. iki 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 şeklinde çıktım. Burada isterseniz zincir çekebilirsiniz. Ancak ben çekmeyeceğim kum boncuk olduğu için. Yine bir tane boncuğumu gönderdim. Boncuğumun arkasından girdim. İpimi aldım. Tığımın içinden ilmeğimi çıkardım. Yine sıkıladım bakın ilmeğimi. Tığımın ucuna üç doladım. Aynı yuvamıza girdim. iki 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 şeklinde çıktım. Tekrar bir tane daha boncuk gönderiyorum. Yine tığımdan ipimi çıkardım. Arkadan boncuğumuzun içerisinden giriyorum. İlmeğimi aldım. Boncuğumun içerisinden ilmeğimi çıkardım. Tığımın ucuna dört doluyorum arkadaşlar. Yine aynı yuvaya giriyorum. Önce iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Şimdi arkadaşlar son aşamadayım. üç adet boncuk göndereceğim. Sıkıca boncuklarımı kapattım. Bakın bu şekilde sıkıca kapatalım ki güzel bir görüntü olsun. Daha sonra geriye ittim boncuklarımı. yedi adet sık iğne ile aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci de arkadaşlar yuvamıza girip kapatacağım. Şöyle bakın yuvama giriyorum. Kapattım. İşlemimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle hatta diğer yuvama geçişi de göstereyim. Bir tane geçtim. Boncuğumuzu atacak olduğumuz aşamada bir tane de zincir çekip aynı işlemi yapacağız. Anlamayan arkadaşlarımız varsa videomuzu geri sararak tekrar izleyebilirsiniz.
Şöyle çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Tığ numaram yirmi iki arkadaşlar. Silikon saplı tığları kullandım. Bunda yirmi iki numara, yirmi iki numara kullandım. yirmi bir numara olursa demir saplı da bile e, kalın düşüyor tığlar. yirmi iki numarayla yaparsanız kum boncuğumuzun içi zaten ince olduğu için geçmesi zor oluyor. yirmi iki numarayla yaparsanız gayet kolaylıkla modelimizi yaparsınız. Deneyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Bu arada kuşun <laughs> sesinden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun.